Geniş bahçem olsun, denize de yakın olsun. Bahçemde her şeyi yetiştirmek istiyorum ama canım istediğinde de denize iki dakikada yürüyerek gidip gelmek istiyorum diyenler için çok güzel bir portföyle karşınızdayız. E, zemin katta odası olan, yani ben zemin kattan yukarıya çıkmak istemiyorum, merdiven inip çıkmak bana zulüm geliyor artık belli bir yaştan sonra diyenler için de e, ya da zemin katı bir artı bir sanki daire gibi kullanabileceğim bir e, portföy arıyorum diyenler için de geniş bahçeli, e, çok keyifli, ışıl ışıl, cıvıl cıvıl bahçesinde çiçekleri olan güzel bir portföydeyiz. Veranda alanını gezeceğiz. Burası yani şu e, zaten yeşil çitlerden itibaren tamamen bu bahçeler, bu bahçe kullanımı size ait. İstediğinizde ekip biçebilirsiniz. Narınız var, limonunuz var, e, zeytininiz var, gülünüz var. Tabii şimdi yeni sahibini bekliyor artık bu kadar iş. Bunların hepsi e, toparlanacak. Bahçenin biraz bakıma ihtiyacı var. Hemen şöyle bahçe veranda alanını çepeçevre gezelim Bengi. Burası bizim binamızın giriş kapısı. Biz buradan da girebiliriz ama birazdan ön veranda alanında balkon alanımız var. Şöyle göstereyim size. Sineklikli demir kapımız, içeride de bir e, ahşap görünümlü P V C kapımız mevcut. Çepeçevre bakın pak sidingi, demir korkulukları her şeyiyle beraber mis gibi e, tüm yenilemeleri yapılmış güzel bir alternatif burası. Alana salıncak da bedava. <laughs> Eşyalı olarak satışta burası. İki tane nar ağacımız var. Limon ağacımız, zeytin ağacımızla beraber çok keyifli bir portföy. Bakıyorum kim satıyormuş hemen. Aa, Luva Emlak satıyormuş. Evet, yüz kırkıncı portföyümüz efendim, bakabilirsiniz. <laughs> Böyle geniş bahçe kullanımı ve geniş veranda kullanımına sahip. Arzu ederseniz burayı kapattırabilirsiniz ama bence e, hani yazlıklarda genelde, hani burası yaz kış oturuma çok uygun çünkü e, sayın gerçekten evden çıktıktan itibaren yaklaşık bir buçuk iki dakika sonra e, kurumsal mağazaların, firmaların, marketlerin bulunduğu alana ulaşabiliyorsunuz. Sosyal ihtiyaç noktalarına çok çok yakın, denize de çok çok yakın. Buradaki hemen bahçe veranda alanından şöyle binamıza giriş yapıyoruz. Biz sağ ayakla girdik. Eşyalı olarak satışta, eşyalar da oldukça kullanışlı. Burası e, zemin katta e, salon alanımız. Eğer giriş kapısından girmiş olsaydık biz buradan girecektik. Girdik, hemen karşıda biz merdivenimiz, merdiven altında bir W C'miz, el yıkama lavabomuz mevcut. Salon mutfak alanımızda burası genişletmeye, e, Elden geçirildiğinde çok bambaşka bir projeye sahip olacak bir altyapısı var evin. Gerçekten öyle. Normal şartlarda mesela diğerleri e, şu alana doğru bir genişleme yapıyor. Mutfak alanını komple çepeçevre bu şekilde ayırabiliyorlar. Şuraya bir ada koyup salon mutfak alanı ayrılabiliyor. Hatta bir projede şurada komple bir e, sürgülü cam açılmıştı. Bu kapıyı da iptal ettikleri için direkt buradan çıkılıyordu. Çok da keyifli. Gerçekten. Mutfak dolapları elden geçirilmiş bir boya yapılmış e, mutfak tezgahıyla beraber. Vestel marka bir bulaşık makinemiz, Arçelik marka bir buzdolabımız mevcut. Eşya olarak bunlar evin içerisinde. E, merdiven korkuluklarımız yapılmış. Hala boya kokuyor ev. Yani tertemiz boyanmış, o şekilde teslim edilecek size. Bir el yıkama lavabomuz, bir W C'miz mevcut. Merdiven altı alanında o şekilde genelde diğer projelerde de olduğu gibi o şekilde değerlendirilmiş. Burası zemin kattaki odamız. O da çok büyük. Gerçekten iki tane tek kişilik yatak ki doksana yüz doksanlık iki yatak, bu küçük tek kişiliklerden değil. Çok rahatlıkla sığmış. Burada da iki kapılı küçük yazlık dolaplarından konmuş ama rahatlıkla bir gardırop da sığabilirmiş. Burası zemin kat, odamızda da parke kullanılmış. Burası da mı parke? Ha, ben parke görünümlü sanki şey gibi gördüm, fayans kullanılmış gibi gördüm ama evet, evin içerisinde parke kullanılmış. Klimamız mevcut yine aynı zamanda. Yani valizinizle gelin, direkt yaşamaya başlayın. O kadar rahat ve konforlu. Çok rahatlıkla hemen e, yazlık tadını, keyfini çıkarmaya başlayabilirsiniz. Verandalarımızı, bahçe alanımızı, konumuz, konumumuzla ilgili detaylı bilgiyi ve alt katın detaylı incelemesini tamamladık. Şimdi yukarıya çıkıyoruz incelemek üzere. Evet, orta kattayız. Videoyu ara verince Bengi beni düzeltti. Dedi Merve Hanım kaç oda olduğunu söylemediniz hiç, zemin katta odası olan dedim ama burası beş artı bir. Yani bu katta, zemin katta bir odamız var. Bu katta iki odamız, bir banyomuz var. Yukarıda yine iki odamız var. Yani kalabalık aileler için, deniz sefasına, keyfine, bahçe keyfine önem verenler için ideal bir ev burası. Antre alanındayız. Burada da yerler yine parke. Hemen şöyle ilk odadan başlayalım. Ee, burası bizim binadaki ikinci odamız, bu kattaki ilk odamız. Çift kişilik bir yatak, bir dolap rahatlıkla sığmış. Çok rahat da bir hareket alanı kalmış. Bütün pencereler P V C doğrama ve aynı zamanda sinekliğimiz de mevcut. Buradan da yine balkon alanına çıkabiliyorsunuz. Yani tabii buradan sizin görmeniz mümkün değil ama bir deniz şurası gerçekten çok yakın, böyle görünüyor hemen. Siz tabii e, oradan göremezsiniz. Normal şartlarda yine burada böyle ciddi tadilata girenler, buralar, e, burası eski bir site çünkü burada ciddi tadilata girenler bu odayı bu şekilde büyütebiliyorlar. Ama burası pak siding ile, demir doğramalarıyla, her şeyle hali hazırda yapılı. Bence odaları da yeteri derece, yeterli derecede kullanışlı diye düşünüyorum. Bana göre yani gayet e, metrekare olarak birçok lüks villadaki, Allah ben gücüme hakim olamadım. Tamam.
Olmuyor. <laughs> Sinekliğimizi kapattım. Birazdan döneceğim ben sana canım. <laughs> Hemen el yıkama lavabomuz, duşakabinimiz, e, orta kattaki lavabo, şey, banyo alanımız burası. Bir de e, W C'miz mevcut. Oldukça kullanışlı, geniş bence e, banyo alanı. O, dediğim gibi hani o, mesela bu oda on iki metrekare aşağı yukarı. E, düşünürseniz hani birçok daire ve villada yer alan normal standart hani çocuk odası, ebeveyn odası olarak değerlendirdiğimiz oda genişliklerinde yine büyük bir çift kişilik yatağımız, yine iki kapılı yazlık dolabımız burada da bırakılmış. Merdivenlerimizin inişi çıkışı oldukça konforlu. Mermer basamak ve yine e, krom korkuluk tercih edilmiş. Bu eski projeli evlerden biraz daha farklı. Normalde gerçekten ben hani söylüyorum, özellikle bunu niye videoda belirtiyorum? Hani e, gerçekten bazı evlerin projesinde merdiven sıkıntı. Ev iki katlı ama çıkamadıktan <laughs> sonra ne yapayım? Hani gerçekten böyle cami minaresi gibi kıvrılıyor. Ya da basamakları hani çok eski işçilikler tabii bunlar. Eski hani şimdiki teknoloji, şimdiki ustalar e, yok tabii ki o zamanlar, imkansızlıklar. Ee, hani merdiven basamakları arasında bile yükseklik, hatta kalıbıyla alakalı, ayak basma yerleriyle alakalı işte genişlik, darlık dengesizlikleri oluyor. Ama bu böyle çok muntazam, e, gerçekten inişi çıkışı da oldukça konforlu. Şimdi yukarıya çıkalım. Bu katımızın özetini geçelim önce. İki oda inceledik, bir ortak banyo alanımızı inceledik, bir de balkona çıktık. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Evet, merdivenden çıktık. Burası bizim üçüncü katımız. Triplex bir villa burası. Son kalan iki odamızı inceleyeceğiz. Altta iki oda, zeminde bir oda incelemiştik. Toplam üç. Şimdi iki oda daha inceleyeceğiz. Totalde beş artı bir villamızın tanıtımını tamamlamış olacağız. Antre alanındayız. Bu katta da yine bir banyo alanı olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Burası ilk odamız bu kattaki. Şöyle göstereyim size. P V C'ler, sürgülü P V C'ler. Kız bu sineklik <laughs> nasıl açılıyor? Ha, buradan açılıyor, pardon. Yani buradan da sineklikler açılıyor. Yani kulpları olduğuna göre sanırım buradan açılıyor. Evet, çok gerçekten birçok şey işte yaşanılan ev. Normalde sıfır bir villaya girin, ben şahane sıfır villa aldım diyen bile o evde muhakkak bir şey yaptırıyor. Niye? İşte kendi konforunu, yani müteahhit her şeyi düşünemeyebiliyor ya da o an e, planın dışına çok çıkmak istemeyebiliyor ama bir evde yaşanılmışsa birçok şey e, o evin sakinlerinin eksiklerini, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde evriltilebiliyor. Gerçekten burası da öyle. Yani her şey mesela burada açılı kapanır bir cam olsa hani bu kadar konforlu ve rahat olmazdı, emin olun. Sürgülü camlar, sineklikler oldukça kullanışlı. Bu odamızda on iki metrekare. Diğer odamıza, hatta öncesinde banyo alanımıza bakalım. Burası da yine bir duş bırakılmış, bir W C'miz, bir el yıkama lavabomuz. Ha, siz kendi hani lüks konfor anlayışınıza göre tabii ki değişiklik yapabilirsiniz ama burası da bir sıfır villa değil. Bir sıfır villa ücreti de fiyatı da istenmiyor.
O yüzden o şekilde değerlendirmenizde fayda var. Konum lokasyon olarak güzel, sosyal ihtiyaç noktalarına yakın, denize, plaja çok yakın. Yürüyerek böyle bir sabah yürüyüşümü yapayım, oradan da çıtır çıtır simitimi alayım, evime gideyim diyeceğiniz yazlık gibi yazlık. E, hakikaten Akbük'ün tam merkezinde, çok yakın lokasyonda her yere. beş artı bir kalabalık aileler için ya da biz kendi içimizde iki kişiyiz ama akrabalarımız çok diyenler için gerçekten çok güzel. Böyle misafir odası, misafir katı gibi değerlendirilebilecek, banyosu, W C'si olan iki ayrı odası olan. Düşünsenize, çocuklu bir aile geldi size misafirliğe. Aa, mis gibi, bak burası hakikaten iki artı bir ya da işte iki odalı bir banyolu bir yaşam alanı gibi düşünün. At onları yukarı, kalsınlar. Çok da böyle mahremiyetiyle e, de koruyan güzel bir alan yaratılmış, düşünülmüş. Normalde o kapı oraya bırakılmaya da bilirdi. Yani düşünürseniz dedim ya, hani iş, içinde yaşanılan ev çok daha farklı planlara evrilebiliyor. Burası da on metrekare. İstenirse çift kişilik yatak, isterseniz iki tane tek kişilik yatağı ve dolabı sığdırabileceğiniz genişlikte bir alternatif son odamız. beş odayı inceledik. Vallahi çenem biraz yoruldu. <laughs> Ben de hızlı hızlı çok çok konuştuğum için. Sürçülisan ettiysek affola. E, ayrıntılarını, detaylarını açıklamalar bölümünden ulaşıyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takibe almayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer space. Memory.